Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Benim duvar dekorasyon videomu izlemediyseniz hemen yukarıya linke koyacağım. Onu oradan izleyebilirsiniz tabii ki bu videodan sonra. Bugün arkadaşımın duvarını dekore edeceğiz. Benim duvarımı çok beğenmişti ve onun duvarına da benzer şekilde yapmamızı istedi. Görsellerimizi seçtik, kombinlerimizi yaptık. Ikea'dan gittim. Çerçeveleri satın aldım. 4 çerçeve kullanacağız. 13'e 18 2 adet, 2 adet de 30'a 40 kullanacağız. Bu arada söylesem mi doğru olur, söylemesem mi bilmiyorum ama böyle ara ara gelen müşteriler doğrultusunda çerçeve işine başlayabilirim. Başladım daha doğrusu. Bu ilk işim şu anda ve sizlerle paylaşmak istedim. Çok böyle seri yapabileceğim, habire sipariş gelebilecek bir iş değil. Çünkü çerçevelerin fiyatları çok pahalı olduğu için işte baskısını, kesimini, çoğu şeyini de kendim ayarladığım için tabii ki bütçe olarak birazcık pahalıya gelebilir. Kendi emeğimi de koyunca birazcık ücretli olabilir ki araştırmalarıma göre aslında pahalı da değil söylediğim fiyatlar. Onu da altını çizmek istiyorum çünkü çok yüksek fiyatlara satan siteler gördüm. Neyse, çıktılarımı gittim baskıcıdan, çıktılarımı aldım. Şimdi ne yapacağız? Bütün aşamaları size göstermek istiyorum ve duvardaki son halini de göstermek istiyorum. Öncelikle çerçeveye göre çıktılarımı güzel bir şekilde keseceğim. Düzgün bir şekilde kesmemiz gerektiği için de bir tane falçata aldım. Bunu BİM'den aldım 10 liraya. BİM'e gelmiş yani. Çok güzel şeyler gelmiş. Küçük bir ipucu da vermek istiyorum sizlere. Çerçevelerimi ilk başta yapışkanlı, işte böyle köpük yapışkanlar oluyor ya beyaz, onlarla yapıştırmıştım ama böyle ikinci gün, üçüncü gün patır patır teker teker düşmeye başladılar yani. Ondan sonra çivi çaktım, her yer delik deşik oldu, duvar döküldü falan. Bir süre öyle kullandım. Ondan sonra siyah bir yapışkan aldım. Siyah yapışkan hem duvarımı mahvetti hem yine düştü. Yani o da aynı şekilde kötü oldu ve en güzel çözüm bu akrilik silikon bantlar. Şeffaf olanlar, kırmızı kenarlı olanlar. Bunlar da BİM'e gelmiş. En güzel bunlar yapıştırıyor. Şimdi bir tane duralite ihtiyacımız var. Çünkü bunları düzgün bir şekilde kesebilmemiz gerekiyor. Kombinimizi yaptığımız için çerçevelerde nasıl duracağını ben bir tık biliyorum. Çünkü kendi programımda öncelikle bunları alıyorum. Resimleri güzel bir şekilde kesiyorum. Hangisi nereye gelecek, siyah bir çerçeve içinde görsellerini deniyorum. Böyle küçük bir mimar gibi <laughs> düşünebilirsiniz. Yani mimar programı değil ama böyle nasıl göründüğünü önden bir görebiliyoruz. Ve çok güzel oldu kombini. Arkadaşım da çok beğendi. Hemen kesimini yapılıp birleştirelim. Ondan sonra da arkadaşımın evine gidelim ve duvarını asalım. Nasıl görüntüsü olacak ben de çok merak ediyorum. Çok heyecanlıyım. İlk olarak yapacağımız şey Çıktığımızdaki kenarlardan cetvel yardımıyla çok düzgün bir şekilde kesmek. Şimdi ben bunları keseceğim. Daha sonra da çerçevelerimizin içine yerleştireceğim. Hadi o zaman kesime başlayalım. Lafı fazla uzatmayalım çünkü bir an önce bitirip hemen gidip asmak istiyorum ben de. Evet, maalesef büyük bir cetvel bulamadığım için küçük cetvelle ilerleyeceğim ben. Böyle şeyleri yapmayı çok seviyorum. Daha önce işte oğluma hamileyken oğlumun duvar dekorasyonunu da aynı bu şekilde yaptım. İşte hamilelik haberimi vermek için aileme küçük küçük kartlara tasarımlar hazırlayıp onlara da işte haber vermiştim. İşte dede oluyorsun, anneanne oluyorsun, teyze oluyorsun, dayı oluyorsun gibi küçük küçük kartları hazırlamıştım. Herkesin eline küçük zarflarla vermiştim. Böyle şeylerle uğraşmayı seviyorum. Bilgisayarda çizim yapmayı seviyorum. İnşallah şu illüstrasyon çizimlerin de nasıl yapıldığını öğrenip kendi tasarımlarımı da yapmak istiyorum. Yani yapmak istediğim aslında çok şey var. Ve en önemlisi de hiçbir şeyden pes etmiyorum. Her zaman her şeyi yapabileceğime inanıyorum ve bunun için de çaba harcıyorum. Evet, birincisi bitti. Küçük hatalarınız varsa oraları şu şekilde düzeltiyorsunuz. Camlar kapalı. Ses gelmesin diye camları kapattık. Şu anda o kadar sıcaklıyorum ki. Ama az kaldı. Dekorasyon işlerini seviyor musunuz siz de? Şimdi böyle şeyler çıkınca hani insan bir evini değiştirmek istiyor, bir güzelleştirmek istiyor. Şimdi ben yatak odası için gerçekten çok güzel fikirlerim var. Bunları uygulayabilirsem harika bir sonuç çıkacak. Çok güzel bir değişim olacak. Yani bende şöyle bir problem oluyor. Ben direkt her şeyi hemen alıp hemen işe koyulmuyorum. Çok araştırıyorum. Uygun fiyatlısını bulmak için çok araştırıyorum. Her şeyi bir anda alıp bütçeyi sarsmak istemiyorum. Parça parça alıyorum. Mesela ikea çerçeveleri almaya gittiğim zaman 500 liralık bir perdeyi 50 liraya fırsat köşesinde görünce ve tam da benim istediğim renklere uygun olunca hemen aldım. Perde kenarıydı sadece ki nasıl 500 milyon aklım hala almasa da. Ve onu aldım. Yani böyle karşıma çıktıkça hem uygun fiyatlı hem de aradığım şeyler alıp tamamladıktan sonra da yatak odasına güzel bir değişim yapmak istiyorum. Şimdi kesimleri bitirdim.
Şu çerçeveleri çok seviyorum. Fixbo. Gerçekten çok güzeller ya. Şu kısımları dikkatli açın çünkü bunlar çabuk kırılıyor. O yüzden çok narin davranmanız lazım. Ben böyle iki tanesini falan kendiminkinde kırmıştım. O yüzden çok dikkatli bir şekilde onları çıkartacağım. Bu kendisinin de bir şeyi var. Jelatini var üzerinde. Bunu çıkartıyoruz. Evet. Ya o kadar güzel ki zevkle yapıyorum. Evet. Şimdi içine öncelikle şunu yerleştireceğim. Ve ilk çerçevemiz hazır. Şimdi hemen diğerlerini hazırlayacağım. Bantları bu şekilde ince ince kenarlara yapıştırıyorum. Kaç tane yapıştıracağım? Her bir kenara üçer tane yapıştırmak istiyorum. Yani buralara iki olmuş oluyor ama ortaya da yapıştırırım büyük ihtimalle. Çünkü çok çabuk düşebiliyorlar. Düşmemesi için hem ince bir şekilde hani duvara da zarar vermeyecek şekilde hem de üçer tane her kenara yapıştırırsak daha sağlıklı olacaktır. Yani bunu gerçekten test etmiş birisi olarak şu anda ben diğerlerini kendi kiminkini de bu şekilde yapmıştım. O yüzden sizler de böyle deneyebilirsiniz. Ben hemen bu bantlama işini yapayım. Ondan sonra devam edelim. Çünkü biraz uzun sürecek. Kim bilir? Belki de Kimler kimler var? Alo. Ne yapıyorsun? Dışarıda mısın? He. Tamam. O zaman ben yok çıkmadım. Eve geçince bana haber verirsin. Ben de ona göre çıkarım. Şu anda önümde duruyor. Bayağı beğendim. Evet. Bayağı güzel duruyor. Bakalım duvarda nasıl duracak. <laughs> İnşallah. Şu duvara müthiş yakışmıyor mu bu renge? Bakar mısınız? Çok beğendim. Evet, şimdi bunları ne yapıyoruz? Asmaya gidiyoruz. Evet, eve geldim. Tekrar aynı kıyafetleri giydim ki videonun devamı olabilsin diye. Arkadaşımın duvarını bence çok güzel dekore ettiğimizi düşünüyorum. Çok güzel bir hava kattığını, en azından koltuğuyla falan çok uyumlu oldu. Bir de farklı bir renge boyarsa bir duvarını gerçekten harika olacaktır. Yanına zaman geçtikçe eklemeler yaparak o tablo görüntüsünü daha fazlalaştırarak daha güzel bir görüntü yapabilir. Artık orası ona kalmış. Şu anki hali de çok güzel oldu ama eminim ki çerçeveler çoğaldıkça daha da güzel olacaktır. Fotoğraflarını hemen ekrana koyayım. Çünkü belki de tam net çekememişimdir. Neler çektiğimi bilmiyorum arkadaşımdayken. Fotoğraflar bu şekilde. Buradan bakabilirsiniz. Ayrıca benim videomu da izlemediyseniz açıklamalar kısmına da linkini eklemiş olacağım. Videonun başında da zaten yukarıya linki eklemiştim. Oradan da benim videomu izleyebilirsiniz. Bu video bu kadardı. İnşallah hoşunuza gitmiştir, yararlı olmuştur, beğendiğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Yıkıldım artık ben sevemem
Yeniden başıma gelenler hep senden.